Merhabalar. Bugün de videomuza mutfakta yine başlıyorum. <laughs> Bir şeyler atıştırdım. Dünkü poğaçalarımdan atıştırdım. Çocuklar da dışarıda oynuyor arkadaşlarıyla. Bugün yine, bugün halı yıkadım yine. Küçük halılarımı yıkadım. Bir de büyük halı yeniden durulamak zorunda kaldım. Hem yağmur yağdı hem de öyle sarı lekeler oluştu üzerinde. Neden oluyor bilmiyorum. Burada arka bahçeye laylon serip yaptım. Bu tarafa güneş vuruyor. Sanki güneşlenecek gibi bugün. İyi olur yani. Kurutulacak halılarımız var. <laughs> Yağmur yağmasa iyi olur bugünlerde. Dün e, eşim şey kurmuştu. Onu da size göstereyim. Şimdi bir etrafı toparlayacağım. Dışarı çıkmak istiyorum alışveriş için. Şöyle gideyim. Banyo dolabımızın son hali. Şöyle bir şeyler koydum. İçini de düzelttim. Şöyle bakım ürünleri. Bakım ürünleri. Şöyle aparat bir şey. Burada önce buradaydılar malzemeler. Şimdi oraya almamız iyi oldu. Taraklar şimdi orada sadece. Şimdi önden geçelim. Bunu çok kirliydi. Tozdu hep. Doruk'ta Yaşayanlar Kulübü. Bunlar ne kadar eğlenceli sizin oyununuz. Hı? Peki.
Ya. Hadi o zaman
Çok mu eğleniyorsun? Ice cream. Kaçıncı ice cream'in Hasan?
Onun beşinci ay şaka şaka ikinci.
Sen de kaç tane yedin? Kızım senin dövmelerin çok güzel görünmüyor. Ben hiç sevmedim biliyor musun?
Neyleri?
Dövme.
Dövme ne?
Tattoo. Tattoo.
Abi. Şey.
Şeş nasıl çirkin görünüyorlar biliyor musun? <laughs> İnsan yüzüne tattoo mu yapar bakayım?
Buday.
Muhteşem. <laughs> Kolunda.
Buraya buraya yapıştırmam lazım.
Boynunda. İnsan <laughs> boynuna bakın. <laughs> Bunlar sen kendi seçtin değil mi yerlerini?
He. Ya ben bunları seviyorum. Kendim seçtim. My cat is one.
Biz halayla bir yürüyüş yapacağız.
My cat is
Biz yürüyüp geleceğiz. Bir tane üzüm var. Onu yıkayayım sizin için. Tamam. Meyve yiyin siz. Hasan'ımızın saçlarını kestik. Bugün berberliğimizde Hasan üstünde denedim. Yani elimizden her iş geliyor. Kenarlarını kısalttık. Bu kakülünü ellemedik Hasan'ın. Special kakülü değil mi Hasan? Seviyor çünkü. Böyle kenarlarını kestim. Arkaya dön. Evet, bayağı uzamıştı. Kısalttım. Aslında before after niye resmini yapmadık?
um okay, bye.
<laughs> Hasan.
Baklava oyunu.
<laughs> Lidl'a geldim. Lidl'a gireyim. Alışveriş için. Evet. Araba alayım. Alışverişe geçeyim. Böyle girdim. Bugün de pazar. Hiçbir şey yok. Ya. Boş biraz şeyler. Göstereyim reyonları. Pazar günleri burası zaten pek yeşil olmuyor. Şöyle göstereyim de. Mantar da alayım. Organik alayım. Brown brown alayım. Böyle tarifleri de yazıyor. Şöyle göstereyim tarifleri. yirmi ikisine kadarmış bunlar. Bir tane alayım. Peki alttakilerin uzun alayım. Yok. Alttakilerinki yirmi dördüne kadar. Listemi elime aldım. Ben şeyler alacağım. Domates alacağım. Şöyle küçük domatesler vardı, daha küçük. Şunlar çocuklar seviyor. Bir elimle alışveriş de zor oluyor. Fiyatları göstereyim. Domatesin kilosu üç otuz sekiz. İlk zamanlar bundan üç dört yıl önce yirmi liraydı kilosu, şimdi sekiz. Bir domates alayım. Bugün market alışverişimi tamamladım. Şöyle göstereyim. Bir bir alacağım, iki iki aldım. Bazı şeylerden küçük az görünüyor olabilir. Kahvaltılık eşyalar. Şöyle bunlar mozzarella, taze peynir, taze mozzarella. Bunun içinde. Her şeyden iki iki aldım bir alacağıma. yetmiş beş pound bir ödeme yaptım. Lidl yine diğer marketlere göre daha uygun geliyor. Bir aile olarak işte geçin bir aile olarak normal bir alışveriş. Daha bunun tabii bunun içinde et yok. Türk, Türkiye Türk malzemeleri hiç yok. Bunlar sadece normal günlük sebze ve meyve alışverişi, haftalık yani haftada geliyorum. Bunlar da tereyağları. <laughs> Haftalık geliyorum. Haftalıktır bu alışverişim. Genelde bitirip geliyorum meyveler.
Bakalım bundan sonra ne yapacağız? Bu arada kaynımlar bu bugünlerde gelecekler. Onu da hazırlıyorlar. Bir şeyler yapmak istiyorum. Hem de böyle kurabiye tarzı bir şeyler de hazırlamak istiyorum. Yarın falan bunları yapabilirim. Hava da bozdu yine. Güya, güya hava güneşli bugünlerde ama hiç yani sabah köründe uyandım. O zaman güneşli, şimdilik hiçbir şey yok. Karpuz aldım. Karpuz da inşallah ham değildir. Hama benziyor çünkü. Patateslerimizi de indirelim. Yumurta, yumurtalar. Şöyle diyelim. Her, aslında burada her bütçeye göre alabiliyorsun. Yani aldığın eşyanın hem pahalısı var hem ucuzu var. Her şeyden var ama aslında bütün yemek yapıyorum. Güzel Alman kahvesi. Çok temizlemiyor. İşte şöyle da çekeyim. Bugün, bugün bir fırınımı temizleyeyim dedim. Fırınımı temizleme kararı aldım. İlaç sıkacağım. Şöyle göstereyim. Şu Mister Mister Muscle'ın o, e, fırın temizleme ürünü var. Onu sıkacağım. Sonra biraz fırınım biraz ılık. Yemek pişirdim. Böyle yaptığımda daha temiz oluyor. Şöyle göstereyim. Onu sıkıp kapatacağım. Köpüğü. İnsanın içine kaçtı. Resmen nefesini kaçıyor. Sonra temizlerken de size göstereceğim. Nasıl olacak? Fırınımın da hali kalmamış. Conta montaları hep gitmiş ama bir, bir, bir saat iki saat bekleteceğim, sonra temizleyeceğim. Öncelikle şöyle bizim yörenin tarhana çorbasını göstereyim bir. Bunun yapılışı da Türkiye'den tarhanamız geliyor yine. Yapılışını bir ara gösteririm. Şöyle göstereyim. Önce yapmıştım, çok güzel. Ayran, dövme, yoğurt, yani yoğurt. Ay, dövme. Muhteşem bir ikili. Maraş tarhanası yani. Maraş tarhanasının çorbası. Bizim tarhanamız biraz bir baş baş tarhanadır. Onun çorbası. Enfes. Şimdi şey geçeceğim. Fırına ilaç sıktırmıştım. Onu temizleyeceğim. Birazdan şey yapayım, başlayayım.
İşimi de bitirdim. Şöyle. Eski bir fırın olduğu için ancak bu kadar temizleniyor. Burayı da toparladım. Yani bezi yıkadım. İşte. Şimdi bakalım ne yapacağız.
And she is such a She even keeps it clean.
Her zaman olduğu gibi koşturmaca bir günde yine bitti.
She's also accessories like the tiara she gave to Evie.
Alışverişe gittim. Aslında dün atamadım video. İki, iki videoyu birleştirdim. Biraz dünden, biraz bugünden.
Twins.
Ee, bakalım nasıl olacak. Bugün biraz alışverişe gittim.
Was the first mate to Captain Hook.
Ee, fırınımı temizledim.
He did whatever the evil captain wanted.
Halıları artık içeri aldım en sonunda. <laughs> Birkaç şeyden sonra da yine de yani bilmiyorum, pek randımanlı olmadı sanki.
Hundred of the
İki, iki kere yıkamak zorunda kaldım yağmur yağınca üstüne, biliyorsunuz.
They're frightened of everything and are really shy, but they
Şimdi bir çayımı aldım, içeceğim. Biraz e, dinleneyim.
Girl. Celia Facilier is the daughter of the voodoo master, Doctor Facilier.
Benim mesaim bitmedi biliyorsunuz. <laughs> Benim mesaim bitmiyor.
Princess of the Frogs.
Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi bu video burada bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
That doesn't make her a villain through and